Bu videoyla öğrenmek isteyenler için Instagram'daki beğendiğimiz videoları galerimize nasıl indirebileceğimizi anlatmak istiyorum. Bu yöntemle telefonunuza herhangi bir uygulama indirmenize de ayrıca gerek yok. Önce Instagram'ı açıyoruz. Ben Instagram'a giriş yaptım. Instagram'da beğendiğimiz herhangi bir videoyu açıyoruz. Bana ait bu videoyu seçtim. İndirmek istediğiniz videonun üstüne tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Bakın bu videonun sağ alt tarafında 3 nokta var. Bu 3 noktanın üstüne tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Altını kırmızıyla işaretlediğim bazı şeylerin yerini değiştiriyoruz yazısının üstüne tıklamamız gerekiyor. Buraya tıkladığımızda isim listesinin olduğu bir ekran göreceğiz. Bu ekrandaki isim listesini ben kapattım. İsim listesinin altında paylaştan sonra bağlantıyı kopyala diye bir yazı var. Videonun bağlantısını yani URL'sini kopyalamak için buraya tıklıyoruz. Bakın panoya kopyalandı yazıyor. Seçtiğimiz videonun URL'sini kopyalamış olduk. Bu ekran böyle kalabilir. Google'a giriyoruz. Save Insta Net yazıyoruz. Bakın ilk sırada Save Insta Net çıktı. Bunun üzerine tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Burada Insta Save Net olan ekranı açıyoruz. Yani buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bende ikinci sırada çıktı ama sizde farklı bir sırada çıkabilir. Önemli olan bu adresi bulup üzerine tıklamak. InstaSaveNet'i tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda bakın şurada kullanıcı adını veya bağlantıyı girin diye bir bölüm var. Videomuzun başında Instagram'a girip istediğimiz Reels videosunun bağlantısını kopyalamıştık. O bağlantıyı buraya yapıştırmamız gerekiyor. Bu bölüme parmağımızı basılı tutuyoruz. Karşımıza yapıştır diye bir yazı çıkacak.
Yapıştıra tıklayacağız. Bazen site biraz geç cevap verebiliyor. Yapıştır yazısının çıkması için parmağımızı basılı tutmamız gerek. Buraya benim kopyaladığım Reels videosunun URL'si yapıştırılmış oldu. Yapıştırdığım URL'nin altında indir diye bir yazı var. Şimdi indire tıklıyorum. İndirme işlemi devam ederken buradaki siyah ekranı sağ köşedeki çarpı işaretinden kapatabiliriz. Bakın, seçtiğimiz Reels videosu ekrana geldi. Bu videonun altında da yine indir yazısı var. İndire tıklıyoruz. Böylece seçtiğimiz Reels videosu galerimize bir süre sonra kaydedilmiş olacak. Gördüğünüz gibi ekranda dosya indiriliyor yazıyor. İndirme işlemi tamamlandığında galeriye girip bakmamız gerekiyor. Bazen biraz uzun sürebiliyor. Ben şimdi galeriyi kontrol ediyorum. Galeriye giriş yaptım. Bakın solda en üstte. Şimdi galerideki videoyu açıyorum.
Yar gönlünü
Gördüğünüz gibi videomuz galeriye yüklenmiş. Artık bu videoyu istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Hikayemize ekleyebiliriz veya farklı şekillerde paylaşabiliriz. Ben burayı size anlatmak için buradaki videonun sesini kıstım. Hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Yar gönlünü görmek gerek, yanındayken sevmek gerek.
Hoşça kalın.
Ayrılık günü gelmeden kıymetini bilmek gerek, kıymetini bilmek gerek.